Kız vazoya su dökmeye çalışır ama vazo bir türlü dolmaz. Suyu yakalayabilmek için vazoyu musluğun altına koyar. Sabah uyandığında site yönetimi ona bir gecede 100 ton su harcadığını söyler. Antik bir askeri kampta ise aynı vazo durmaksızın su fışkırtır. Uzun zamandır susuzluk çeken askerler buna çok sevinir. Bu durumu gökten gelen bir hediye sanırlar. Kız musluğu kapattığında vazoda tek bir damla su bile kalmaz. Bu durum kıza çok garip gelir. Artan yemekleri vazoya atar ve yemekler aniden yok olur. Antik dünyada ise vazodan sürekli yemek çıkar. Askerler bu yemekleri sevinçle tadar. Generallerden biri tanrılara teşekkür etmek için bir mektup yazar, onu yakar ve vazoya atar. Kız ise sadece yoğun bir kara duman alır. Kalan alevler neredeyse halıyı yakar. Bunu gören kız çok sinirlenir. Son kullanma tarihi yaklaşmış tüm yiyecekleri vazoya atar. Bu hareketi antik dönemdeki askerleri fazlasıyla heyecanlandırır. Ancak bu yemekler şehirdeki halkı ve askerleri doyurmaya yetmez. Bunun üzerine general kızdan yardım istemek için ona bir mektup yazar. Mektubu okuyan kız vazoyla antik dünya arasında bir bağlantı olduğunu anlar. Mektupta antik ülkede 800 bin kişinin yaşadığı yazmaktadır. Kız bu kadar çok insana yardım edecek gücünün olmadığını fark eder ve endişelenmeye başlar. Tam bu sırada vazo aniden bir şey fırlatır ve bu şey kıza çarpar. Kız sinirlenerek vazoya kızar. Fakat vazonun fırlattığı şeyin altın olduğunu görür. Bir sonraki saniye vazo altın ve gümüş hazineleri fışkırtmaya başlar. Tüm oda anında hazinelerle dolar. Kız bir şarap kadehi bulur ve onu bir antikacıya götürür. Uzman kadehin son derece değerli bir antika olduğunu hemen anlar ve ona 2 milyar dolar teklif eder. Kız şoktan ne diyeceğini bilemez. Bunun ardından kız bir kamyon dolusu parayla sebze pazarına gider. Elinde bir megafonla tüm pazarı satın almak istediğini söyler. Sonunda devasa miktarda yiyecek hazırlar. 800 bin kişiyi kendi çabasıyla doyurmaya karar verir.